Tüfek tanıtım serisi 7. videodayız. Kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Bugün bize ne tanıtacaksın?
Bugün dedelerimizin tüfeği çifteyi. Mükemmel bir tüfektir. Zamanında çok güzel kullanmışlar bu tüfekleri ya. Babam gibi dedem gibi anlatırlardı. Mükemmel kullandıkları bir tüfek. Kardeş tüfeğimiz, tanıtıma geçelim. Huğlu'nun 200 AE el işlemesi dediğimiz mil işlemeli tüfeğidir. 12 kalibre enjektörlü, sağ sol ayarı yaptığımız, ilk önce sağ ister sağ istersen sol, istediğini yapabildiniz. Bak onu da yaklaştır, şuradan gösterelim. Emniyeti geri çekiyorsunuz. Bak yukarıda bir mandal var. Mandalı bu yana çekersen ilk önce sol atar, sonra sağ atar. Mandalı o yana çekerseniz ilk önce sağ sonra sol atar ama ileri gitmeniz lazım. Bu şekilde. Dediğimiz gibi tüfeğimiz Huğlu'nun 200 AE 66 namlu tüfeği. Şu anda tarttım 3 kilo 230 gram geliyor. Ama dediğim kitapçıkta 3 kilo 400'e kadar çıktığını söylüyor. O da dipçik ve el kundağının ahşabından, yani cevizinden kaynaklanan bir şeydir. Tüfek şeritli değil, oluk banttır. Oluktur. Kanalın içinden arpacığı görürsünüz. Yüzeme gelimi falan çok güzeldir. Kuşu zaten iki borunun araya getirdin mi yapıştır gitsin, otomatikmen düşer. Dedelerimiz hep öyle anlatırdı. Oğlum dedi, iki borunun arasına gelir yapıştır gitsin derdi. Aynı hesap. Çok güzel bir tüfek. Mükemmel bir tüfek. Çelik kasa, beyaz kasası, siyah kasası ve menemiş kasası da mevcut. İsteyen istediği şey yapabiliriz. Tüfeğimiz geliş kutusu plastik kutuda geliyor. Kutu içerisinde askı kayışı var. Şoklarımız var. Ruhsat koymak için deri kılıfı var. Ve de Huğlu'nun şapkası var. Ve araba sticker'ı logomuz var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim, hayırlı günler.